Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene FNAF 2 oynuyoruz. Arkadaşlar bu FNAF dans geçemiyorum vallahi. FNAF çok güzel bir oyun arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Başlıyoruz. Night 3. Night 3'ten başlayalım. Aga Night 1'i ve Night 2'yi daha zor geçtim. Kapat. Elektriği boşa harcamayalım. Aa, bunda jeneratör yok ama bunda da flashlight var. Flashlight bitince Foxy gelince mesela Foxy'ye ışık tutamıyoruz ve Fox ışık tutamıyoruz ve Foxy de bizi öldürüyor. Aa, Foxy gelmiş. Buna ışık tut. Ama mesela düşünsenize bir taraftan da Music Box. Ha, gitti Foxy, güzel. Güzel, Foxy gitmiş. Bu geliyor ama bu geliyor. Eli kopuk bunu geliyor. Şu anda saat 1, iyi gittik. Ben şunu bir ne olur ne olmaz full yapayım. Çünkü Foxy gelirse eğer biz Foxy'ye bakmayıp bunu sarmak zorunda kalırım yoksa. Aa, gene geldi. Oğlum sen ne zaman adam olacaksın ya? İkinci geliş ya bu. Saat 2 oldu. Hadi 3 olsun. Night 3'ü geçmeye çalışacağız. Oğlum git lan artık. Vallahi git ha. Ah tamam, gitti. Güzel. Abi hayır ya. Balon çocuk geliyor. En nefret ettiğim balon çocuk. Işık açmamızı engelliyor. Buna ışık tutmamıza gerek yok herhalde. Bundan kurtulmak için maske takmamız lazım. Oo, Chica geliyor. Chica'dan da kurtulmanın yolu maske takmak. Oo, Music Box'u sarmayı unuttum. Hayır Foxy. Aga Foxy ya. Biz bittik. Tut ışığı. İnşallah balon çocuk gelmiyordur. Saat 3. Lan gitsene artık. Vallahi gitmiyor. Kurtuldum.
Lan oğlum maske taktım ben, nasıl öldürüyorum? Maskeyi taktım ya. Abi oyunda hile var, maskeyi taktım. Of ya, ne güzel saat 4 olacaktı ya. Abi bunu kurtuldum diyordum. Maske, ben de maske taktım ama gene öldürüyor ya. Abi hile var. Vallahi hile var ya. Oğlum ben maske taktım bak. Böyle maske taktım, maskeyi bir süre kapatıp açtığımda direkt öldürdü zaten eleman. Bunun gitmesi yarım saat mi sürüyor ya? Saat 12'den direkt senin müzik boksuna. Arkadaşlar bir de benim FNAF'ta en nefret ettiğim karakter Puppet. Gene geldi Allah'ın belası. Oğlum bak sen adam ol artık. Vallahi sana ışık tutmaktan bıktım. Arkadaşlar bir de Foxy o kadar çok akıllı ki yani maske taksak bile öldürüyor yani. Maske taksak bile. Saat 1. Lan oğlum. Heh, güzel gitti. Toy Bonnie geliyor bir de. Arada bunları da kontrol edelim he. Ne bakıyorsun lan öyle kamera? Çarpılmış. Kameraya ne bakıyorsun öyle? Çarpılmış herif. Allah şükür balon çocuk hala değil. Hala hareket etmemiş. Ay senin ben kutuna ya. Aa, Foxy gelmiş. Oha, üçü birden. Abi Toy Chica, Foxy bir de Bonnie gelmiş. Üçü birden. Oğlum ben bu üçüyle nasıl baş edeyim? Sıla. Lan gidin zaten videoda 5 dakikadır buraya geçmeye çalışıyorum. Saat 2. Oğlum biz saat 3 yapaydım. Gidin lan. Git. Tamam gitti şükür. Sağ ol Foxy. Saat 3. Biz de saat 3'te ölmüştük. Aa bak şundan nefret ediyorum. Maske taksak bile öldürüyor. Bundan kurtulmam yol ne ya? Ben maske diye biliyorum. Ser şunu. Gene geldi ya. Of. Oğlum adam ol artık. Vallahi adam ol. Gitmiyor ya. Al işte. Chica da geliyor Vent'ten. Şimdi ben maske takınca oyalanacağım ve Foxy de öldürecek. O saat 4. Hadi 5 olur mu lan? 5 ölürsem eğer çıldırırım.
Ulan bu hiç Foxy. Allah razı olsun, Foxy gitti. Bir daha gelirsem vallahi çok kötü olur. Lan hayır. Bonnie geliyor, Bonnie. Bundan kurtulmanın yolu hızlıca maske takmak he. Hayır ya oğlum, harbiden çok zor. Aha 5. Güzel 5. 10. <laughs> Korkmuyorum ki. Güzel. Foxy gitti. Allah. Taktım maskeyi. Son anda taktım, öldüremezsin. Hayır Puppet. Son anda Puppet'ımızı kutusunu sardık. Hayır, Foxy geldi. Işık. İşte bu. Zor zor Night 3'ü geçtik. Ne oluyor lan? Abi zorlana zorlana Night 3'ü geçtik. Biz bir robotun içindeyiz. Abi kız bir tane bir şey. Golden Freddy. Onlar ruhlar mı lan? Bonnie. Golden Freddy, Chica. Bize bakıyorlar. Ne bakıyorsunuz tipsizler? Oğlum bitsin artık şu müziği. Ah, bitti. Yok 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 yok. Ben Night 4'ü asla geçemiyorum abi. Abi ben Night 4'ü hiç geçemiyorum ya. Şuna bak. Bir deneyelim abi. Ölürsek eğer video biter. Tamam mı? Ölürsek eğer video biter. Aa, bu benim kaçıncı FNAF videom? Şimdi balon çocuğu mu yiyeceğim lan? Foxy gelmiş lan. Abi de Night 4 neden bu kadar tehlikeli diyorsanız Night 4 Foxy'nin gecesi. Aga o yüzden Foxy Night 4'te çok fazla geliyor. Aga Night 4, ben bir kere Night 4'ü geçmiştim ama hatırlamıyorum. Night 5'i asla geçemem. Night 5. Lan Puppet'ın müzik kutusunu sarmayı unuttum. Geliyor. Puppet burada. Neyse ben müzik kutusuna sar. Ay!
Hay senin ben tipine. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hani sözleşmiştik ya, eğer ölürsek video biter diye. Video da bitti. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.